Sormadınız ne oldu diye.
Hayır, sormadım. Abla gidelim artık, gitmemiz lazım dedi. Bindik arabaya. Belki de o verdikleri ilacın tesiriyle, bilmiyorum. Bindik gittik arabaya.
İlacı içmedin ki Gülnur abla. İlacı içmedin.
İçtim.
İlacı bizim evde içmedin.
İçtim.
Hayır, ilacı bizim evde içmedin.
Burada farklı konular konuşuyoruz lütfen ya. Yani farklı derken ben anlatmaya çalışıyorum.
Farklı derken?
Yaptığıma hayır diyorlar. Ben bir daha
Siz de onların söylediğine hayır diyorsunuz ya, biz işte anlamaya çalışıyoruz hangisi doğru diye.
Bir daha ben Nedim'i görmedim. Üçüncü kata cinayete çıktığım zaman Nedim'i farklı bir odaya almışlardı. Nedim masanın başında böyle duruyordu. Beni yanındaki odaya aldılar. Ondan sonra ben onda olayı şubede öğrendim. Şubede öğrendikten yarım saat sonra Nedim yanıma geldi.
Verdim de içmedi mi yoksa vermedim de içmedi mi?
İçmedi, içmedi dedi. Verip vermediğini bilmiyorum. İlaç içmedi dedi.
Halbuki diyor ki ben ilaç aldığım için herhalde sakinleştiricinin etkisiyle polislere bile soramadım. Nereye gidiyoruz, ne oldu diye diyor. Siz sürekli çünkü çürütüyorsunuz. Ben anlamaya çalışıyorum sadece. Sizin için de o...
Ben gördüğümü Serap Hanım ve bildiğimi anlatıyorum size.
Tamam, peki devam ediyorum. Diyorsunuz ki cenazede gülümsüyordu. Herhalde ki eşi daha merdivenlerdeyken bir şeyler olduğunu hissedip Gülnur'a bir iğne yapılsın, Yasin'e haber verin diyor.
Hı hı. Hı hı.
Neden içmesin o ilacı?
İçmedi.
Hatta kek olarak, draje olarak verdiler.
Tamam.
Kutuyla değil, draje olarak
Neden içmesin?
Yine bilmiyorum.
verdiler.
Yani siz
Saat 10 falandı işte. Ekipten arkadaşlar geldi, beni apartmanda başka bir daireye almışlardı. Abla hadi gidelim biz dediler. Ve o arada da bir ilaç yutturdular bana. Ondan sonra tamam dedim ben. O ilaçları da yutunca böyle uyuşuk oluyorsunuz ya.